Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Münir. Bugün sizlerle beraber Finn ve Jack iskeletlere karşı ikinci bölümüyle birlikteyiz. Ee, arkadaşlar ee, ne diyeyim? Bundan önceki bölümde şu benim kılıca bir şeyler basacağım demiştim. Ş- a- Yok kılıca değil, şunları fulleyeceğim demiştim. Fullleyemedim, kusura bakmayın. Çünkü ee, oyun bittikten sonra, video çekmeyi bitirdikten sonra ee, yürüyüşe çıktık yani, nasıl diyeyim? Şey, ben bayağı <laughs> kilo almaya başladım. Bunu niye size söylüyorum bilmiyorum ama yani. O yüzden kendime iyi bakmam gerektiğini söylüyor annem hep. O yüzden ben de, de yani şey geçtim. Diyete başladım. O yüzden ben video dışında şey yapamadım maalesef. Yani şunu kullanmak gibi bir şey ihtiyacımız olacak mı acaba? Yok. Ee, o zaman ne yapacağız? Tik tak tik tak. Şans veya can iksiri çıkartıp aslında şans, atak ve şey lazım bize, can iksiri lazım. Aslında bir kalkan iksiri lazım olmuyor. Kılıca basmayacağım. Hmm. İki ay daha şunu oynayacağım. Ondan sonra şu şeyi bırakacağım. Ee, başka bölüme geçeceğim. Hop, multi. Bunlara multi attığında herhalde kaç vuruyor bilmiyorum ama yani. Ee, bayağı vuruyordur herhalde multi. K. Bir tanesini fırlayayım ondan sonra. Şunlar da eksi şans veriyor da envanterimizdeyken eksi şans vermiyor. Daha sonra. Şuralara takılıyor onlar da. Bakın. Daha takayım bir tane. Bakın. Bir dakika. Çıkarttık. yüz, yüz yirmi iki taktık. yüz on iki. Yani göstermek isterim. Şunlar da şöyle şeyler veriyor. Hiç anlamıyorum.
Bir şekilde dondurma yapıyorduk da nasıldı? Şu elmayla falan dondurma yapıyorduk. Yakma değil. Atak. Yok ha. No, ya hep unutuyorum ya. Tamam. yüz elli. Ha. Hepsini vermediğini hatırladım bir an. O sırada şunları birleştir. Biz yüz otuz dört veriyoruz ve bize altmış yetmiş falan vuruyor. doksan bir vurdu, bu fena vurdu. Bu nasıl ya? Konserveyle bir dakika. Sıradan bir konserveyle mix dersek eğer ne olacak acaba? Ha, bir dakika. Evet. Şunu ver. Neyse. Şunu basarsam şeyin gideceğinden korkuyor. Hatta yok ya, gitmiyor. La, e, şans ana özellik. Can da e, ikinci özellik olduğundan dolayı can gelmeli. Sinir olma time. Gittim. Bir kere daha şundan yapsam yoksa sinir olacak. Elementale yani şey ateşleri sanırım multide yedi yüz falan vurur. Az önce normal iskeleti de beş yüz vurduğuna göre. Bu. Buza bile yani kritikte bayağı vurdu. Hı. Iron Sword. Yok. Aa, teneke lazım. Teneke yok. Teneke çıkartacağım. Ama teneke çıkana kadar şunu bir yerleştireceğim.
Şu, bu elden teneke çıkar sanırım. Bırak tek. Tek. Aha. Bu normal iskeletlerin boss'u arkadaşlar. Yani boss demeyeyim. Abisi. Ee, ben bunu ilk oynayışımda geçememişim tekte. Şimdi tekte geçmem güzel oldu. Ne kadar verecek? kırk vermesi gerekirken altı verdi, evet. Adaleti görüyoruz. Ee, şimdi ya da neyse yok. İşte böyle durumlarda buz kılıcına lanet okuyorsunuz. Bu. Bu arada sıfır şey, e, sıfır olmasının sebebi şans yani blok adı. Direkt yani kalkan artık hiç neredeyse vurulmaz hale gelmedi. <laughs> Öyle bir şey var mı bilmiyorum yani. Aslında yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Oyun bittikten sonra bazı deneme bölümleri yapacağım. Ee, en zor bölümleri şey yapacağım. Boss'tan bir kılıç çıkıyor. İşte onları falan deneyeceğim en zor bölümleri. Onu maxlayacağım. Böyle bölümler yapacağım. Hatta aynen şunu basayım. Ama şey yapacağım. Ee, şuraya yoncalardan iki tane çıkartacağım. Video dışında herhalde maxlayacağım. Ee, hepsini tamamen koruma yapacağım. Ve öyle yapacağım. Bir de hepsini atak yapacağım. Öyle yapacağım. Böyle böyle yapacağım. Herhalde hepsini atak yaptığımda fulllediğimde ne şey boss'a tek atarız onun kılıcıyla beraber. Hatta aynen bütün bütün eşyalarıma şey basarım. Ee, nedir? Atağını fullerim, atak büyüsünü fullerim, öyle yaparım. Çok iyi olur o zaman.
Yani az vuruyorlar. Şu kalkan almamız gerçekten iyi olmuş. Ben bunu maxlayayım, o zaman güzel olacak. Aha. Şimdi tabii ki şunu da şuna basarsak yani bu oyunda mantık bazen de çok işe yarıyor. Mantıklı davranmazsanız yani e, nasıl diyeyim, mantıklı davranmazsanız demeyeyim de taktiksel, tamamen taktiksel bir oyun ve yani hmm. İlk olarak bakalım şey yaptım. Tenekeye dönüştürdüm. E, normalde yirmi e, o yüzük normalde yirmi idi sanırım. Ama tenekeye bastığımda elliye çıktı. Öyle bastım direkt. Daha fazla yerde. Bu. Dedem de arkadan yemek yiyeceğiz birazdan arkadaşlar. Bir dakika. Böyle oluyordu değil mi? Evet, buz kalkanı. Bu buz kalkanına da can basacağım çünkü yani canıma e, çünkü buz bosuna sanırım yaklaşıyoruz ve buz bosu gerçekten acımıyor. Tamamen buzdan olduk. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, şu yaratık ilk görüşte iskelet dışında bence her şeye benziyor. İlk gördüğünüzde ben hiç iskeleti anlayamadım. Yani iskelet olduğunu pek anlayamadım. Aha, alev bosu. Alev bosu güçsüz. Yani.
Aha, aha kılıç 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 kılıç. Hem de bir dakika, ileride hangi bölümler var? Tamam, hala buzdayız. Şurada bir alevli de yapabilirim de alevli çok şekil gözüküyor ama şu anda da çoğu zaman şey geldiğinden dolayı buz yaratığı gel aman ateş yaratığı geldiğinden dolayı. Bir de bunun kapasitesi daha fazla yani. Bakın bunun üç yüz. Ama şu anda yaratıkları daha az vuracağız çünkü tamam tüm gücü aktarmadığından dolayı. Yani ee, nasıl diyeyim? Bunda seksen ya. Bunda da ya bir dakika, bunda seksen ya. Herhalde bundan on iki falan aktarıyordu. Yani mantıksızca. Bakın şimdi. Hop tek. Aa, bıyık. Ee, yani aslında ee, çok garip bir şeymiş gibi gelebiliyor ama gerçekten bıyık oyunda çok işe yarıyor. Ve ben bu yüzden bu bölümü birkaç kez daha oynayacağım. Bakın şimdi. Ee, bir dakika gösteremedim. Neyse. Yani yüz yirmi beş hasar veriyor. Vardı sanırım veriyordu. Tekrar bir el daha oynayacağım. Şu kılıcı maxlarım. Herhalde bıyık ala ala. Veya video dışında maxlarım. Kaçıncı bölüm bu? on yedi. Bu arada yani her bölümden aynı şeyler çıkmıyor. Ee, yani her bölümden üç tane envanter dizilimi var. Yani dizilimi dediğim az önce bıyık falan çıktı ya. Bıyık, e, bu bir de buz çıktı. Bak ya. İşte çıkanları biliyorsunuz. Bir de merak et. Ee, bir de başka bir şey var. Aa bakın öncekinde bu yoktu ama şimdi çıktı. Evet. Hayatta yapmak istemediğim bir şey. Ve ben bir şey yapacağım. Sadece tarifini açmak için yaptım. Çünkü yoksa eminim ki şansı almaz. Yani ee, şans gider yerine kalkan verir.
Şu can veriyor da bu bence başka bir şey için de kullanılır. Bir dakika. Şunun içine doldurur mu? Tamam, son bir kez daha şunu. Maksamaz ama yani maksamaya yaklaşır. Bakın. <laughs> Tek yiyecek. Bakın. Bir de yani şey var. Ee, bazenleri bin vuracağız. Yani şu anda levelimiz düşük. Bana göre yani. Hatta leveli boş verin. Şeydi. Hı. Ah, bin üç yüz yirmi iki. Ama bu bu bizim hem e, multimiz hem de şey e, elemental. O yüzden. Elemental olmayıp multi olmadan bin vuracağız bazenleri. Bu kadar yeter artık. Tamam. Az vuruyor yani. Keşke karşımıza hiç buz çıkmasa. Elimizde buz kılıcı varken. Aslında ben bir tane daha katana çıkartacağım arkadaşlar. Çünkü ee, artık bundan sonra herhalde bu hatta şey videoyu bitirdikten sonraki ellerde ben bir şey yapacağım. E, haritaya bakıp ilerleyeceğim. Çünkü buz boss'una geldiğimizde büyü falan harcamak istemiyorum. Hı. Kolye. Yani nasıl diyeyim? Buz boss'una geldiğimde ben direkt sanırım paniklerim. O yüzden paniklemeyip direkt öldürmek istiyorum. Ama o iki bin canlıydı. Yani iki bin canlı bir şey. Ve yandık arkadaşlar çünkü buz boss'una geldik. Yani buz boss'una gelmediysek çok hayret edeceğim. Ay ben şok. <laughs> Ne olacak bir de yani. Ateş. Elini mi yakacaksın? Değil mi? Buz boss'u mu? Ne? Bu, buz boss'u değil. Gerçekten çok sevindim. Buz boss'u sandım gerçekten. Çünkü tam buz boss'unun olduğu şekildeydi yani. Ben buz boss'unu bu, bulduğumda da böyleydi. Tıpatıp böyleydi. Yani tıpatıp demeyeyim de. Buna çok benziyordu. Ay ben şok.
Hayır, sevindim de. Ay, çok şaşırdım. Of. Bu sanırım buz bosu bu. Bu olmadı. Ya bu ya da bundan sonraki. iki bin canlı. Şu anda çok stresliyim arkadaşlar. Evet. Yandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canı. Yani anlatmaya gerek yok. Geber seni küçük buz. Küçük buz. Şunu at şu ateşi yaka atamıyor muyuz? Ateş. Bloklarsa çok güzel olurdu. Şu an kaybettiğinde de şu ekran çıkıyor ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında bir çan işareti çıkacak. O çan işareti, çan işaretine tıklayarak attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.